Kedi çocuk, baykuş kız, kertenkele.
Kedi çocuk, baykuş kız, kertenkele, gidelim.
Sıra kimde bu gece? Kurtaracak günü. Kim bu kahramanlar? Yol gösterecek. Maskeliler, pijamaskeliler, maskeliler, pijamaskeliler.
Gecede
Gecede yakalanır suçlular.
ve ceza alırlar.
Maskeliler, pijamaskeliler, maskeliler, pijamaskeliler. Maskeliler.
Kedi çocuğun bulutlu imtihanı.
Evet.
Ebe.
Hadi.
Seni yakalayacağım.
<laughs> Hadi bakalım.
Hı? Aa, zavallı kedicik ıslanmayı hiç sevmez.
Biz bayılırız. Hadi fıskiyeye. Yaşasın.
Yaşasın.
Hadi ıslanmaya gidelim.
Fıskiyenin nesini seviyorlar ki?
Altı üstü biraz su kanır.
Ya şey biliyorum ama ebelemece oynuyorduk ne güzel.
Evet.
<laughs> Belki sen de biraz ıslanmayı deneyebilirsin.
Hadi bakalım.
Hem serinlemiş de olursun.
Ama sıcak değil ki. <laughs>
Tamam ama kaçırıyorsun.
Yaşasın.
Hey, dikkat edin. Ha? Ha?
Hey, ne oldu böyle?
Ha? Su nereye gitti böyle?
Ha?
Ha?
Neler oluyor böyle?
Ne oluyor?
Ne oldu böyle?
Çok soğuk oldu.
Ya bu bulutlar hiç gitmezse ve bir daha yaz oyunları oynayamazsak asla.
Merak etmeyin, bu olmayacak. Bulutların nereden geldiğini öğrenmemiz gerekiyor.
Hortumu takip edelim. Fıskiyelerden çıkan suyun bulunduğu depoya kadar gidiyor.
Ama içinde su yok.
Deponun içinde o kara bulutlar ne arıyordu ve onları oraya kim koydu?
Ha, bir güve. Demek ki bu Pijamaskeliler hadi iş başına.
Ay kızı! Geceye karışıp kahraman olmaya.
Şehre gece çöktü ve kahramanlarımızdan oluşan bir grup gününüzü mahvetmek isteyenleri durdurmak için mücadele ediyor. Amaya aslında
Baykuş kız.
Evet.
ve Greg ise
Kertenkele.
Evet.
Son olarak Connor.
Kedi çocuk.
Pijamaskeliler!
Eğer daha fazla kara bulut gelmesini istemiyorsak ay kızını bulmalıyız.
Fıskiye deposuna bir daha bakalım hadi. Belki ipucu bulabiliriz. Kedi arabasına.
Aa, ben yapmadım. Hey, bakın şu taraftan geliyor. Bu ay kızı ne yapıyor öyle?
Ay gücü, bulutlar gelsin. Ve su deposuna girsinler.
Ne yapmak istiyorsun ay kızı?
Bu ne sürpriz. Çok geçmeden gelip işime burnunuzu sokacağınızı biliyordum maskeliler.
Bu kara bulutları neden yapıyorsun ay kızı? Bugün hiç kimse oynayamadı.
İstediğim de bu sürüngen kız. Ben o saçma oyunları hiç oynamadım. Bu yüzden siz de oynamayın diye güneşin önünü kapatmak için bulut yapıyorum.
Ama bizimle oynayabilirsin. Evet.
<laughs> Sizinle güzel güzel oyun mu oynayayım maskeliler ha? Bu sadece bir testti. Ama depoda olduğu zaman bütün bulutları yukarı göndereceğim ve yaz bitmiş olacak. <laughs>
Yaz bitecek mi? Ama bu çok kötü olur.
Siz ay kızını oyalayın. Ben de ay mıknatısını getirmeye gideceğim. Sonra bulutları çekip içeri sokacağız.
Aa, öyle mi? Benim ay mıknatısımı mı çalabileceğini sandın kedi çocuk? Ama bak sana ne getirdim. <laughs>
Bulutlar beni nasıl durduracak ki? Hı?
Kedilerin suyu sevmediğini biliyorum. Tabii yağmur bulutlarını da. Ay gücü, bulutlar kedi çocuğa gitsin.
Merak etmeyin, planı da unutmayın. Ben bunu hallederim.
Tamam kedi çocuk.
Dayanın.
Aa, galiba bunu halledemeyeceğim. Aa!
<laughs> Hadi bulutlar, kedi çocuğun peşini sakın bırakmayın.
Aa! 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 Aa!
Hey!
Kedi çocuk, ne yapıyorsun sen? Yardım et.
O ay mıknatısını hemen alman gerekiyor.
Git buradan korkunç yağmur bulutu.
Baykuş kız, sen ay kızını oyala. Ben kedi çocuğa yardım edeceğim.
Süper baykuş kanadı. Buradayım ay kızı. Beni yakalayamazsın ki.
Hey!
Kertenkele çabuk ol.
Geliyorum kedi çocuk. Hadi kedi çocuk, yapabilirsin.
Ay gücü! Kertenkeleyi kovalayın!
Bırakın peşimi. Bir şey göremiyorum.
<laughs> Güveler! Yakalayın!
Hey! Kış kış! Kedi çocuk! Ay!
Git buradan Bulut. Hadi.
Ah, keşke bu yağmurdan kurtulabilsem.
Ah! Ay mıknatısım!
Koş kedi çocuk koş!
Hadi kedi çocuk. Ah evet. Kedi çocuk nasıl da rüzgar gibi hızlı koş. Aa! Islandım, ıslandım.
Kedi çocuk yardım etmeye geliyorum.
Ay kaykayı! Daha çok bulut! Daha çok bulut!
Aa! Ah, ah, ah. Hayır.
Süper baykuş kanadı.
Hayır, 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 hayır. Su. Ay ıslandım. Ay, neden ben, neden yağmur?
Kedi çocuk ıslandığın için söylenmeyi bırakmalısın artık. Ay kızını sabaha kadar durduramazsak bütün gökyüzünü bulut kaplayacak.
Ah, özür dilerim. Islanmayı sevmiyorum. Ama haklısın. Bundan sonra bunu yapmayacağım.
O zaman hadi.
Ay gücü! O bulutu daha büyük ve yağmurlu yap. Sonra kedi çocuğu kovala. Korkup kaçmış bir kedi yavrusu seyretmeyi seviyorum.
Başarabilirim, başarabilirim. Ah, ah, başaramayacağım.
Kaçma kedi çocuk. Ay kızını durdurmak için yardım et ve merak etme. Sadece birazcık ıslandın o kadar.
Ay gücü, bulut gelsin.
Aa, nereye gittin ay kızı?
Çekin şunu lütfen.
Aa, başım dönüyor. Aa,
Evet, şimdi görebiliyoruz.
yaşasın.
Hayır! Kedi çocuk bir şeyler yap.
Bu asla yanına kalmayacak ay kızı.
Ah, bence kalacak. Siz böyle beceriksiz oldukça ve küçük kedicik sudan korktukça yapabileceğiniz hiçbir şey yok. Ve işte sonunda ben kazandım, ben kazandım. <laughs> Bulutlar! Tek sıra olun ve korkak kediyi kovalayın.
Hayır, hayır, hayır.
Ha, artık depoya daha çok bulut dolduracağım. Ay gücü, daha çok bulut. Hepsi Tanka girecek. <laughs>
Kedi çocuk.
Yardım et.
Bunu yapabilirim. Islanmayı sevmiyorum ama arkadaşlarımı da yarı yolda bırakamam. Kahraman olma zamanı. Süper hızlı kedi. Geliyorum pijamaskeliler. Yıldırımdan daha hızlı. Muhteşem kedi çocuk bulutların altında koşuyor. Hepsi onu kovalıyor.
Ne? Dur! Ne yapıyorsun?
Eğer ben ıslanacaksam ay kızı, sen de ıslanacaksın.
Aa, çok ıslandım.
Aa! Aa! Aa!
Ha?
Aa!
Durun! Durun!
Aa! Aa!
Ha? Hayır!
Aa! Ha! Evet, hallettim. Şimdi bunu tersine çevirelim.
Hey!
İşe yarıyor işte. Kertenkele çabuk depodaki bulutlardan kurtulmalıyız.
Geliyorum kedi çocuk. Süper güçlü kertenkele. İşte başardık. Bütün bulutlar kayboldu.
Ve güneşi de kurtardık.
Ver şunu bana.
Hayır, bırak, hayır.
Ha?
Ay mıknatısı. Şimdi nasıl kullanacağım bunu? Tamir edeceğim. Ve bir dahakine görüşeceğiz maskeliler.
Başardın kedi çocuk.
Yapabilirsin demiştik.
Islanmak o kadar da kötü değilmiş. Sonuçta arkadaşlarımı kurtarmalıydım, değil mi? Maskeliler alkış hak etti. Çünkü geceleri biz kahraman oluruz.
Çünkü geceleri biz kahraman oluruz.
Şimdi yakalayacağım seni.
Evet. Yakalayacağım.
Aa, su.
Çok eğlenceli.
Gerçekten mi? Hala sevmiyor musun?
Aa, hayır. Ama yine de sizi ıslatmak güzel olur.